Burada.
Asya o ne?
Bebek.
Bebek. Beğendin mi?
Beğendim.
Ne, karnına bassana bakalım Asya. Böyle. Aa, ne güzel bir bebekmiş bu. Biberonu var değil mi aşkım?
Bebek.
Emziği var.
Aç.
Açalım hemen. Tamam hadi açalım. Tekrar sonra devam edelim. Ya, yaşasın bebek.
Hı? Yaşasın
Hadi aç.
Ha?
Asya. Yaşasın bebek.
Yaşasın bebek.
Hadi çıkart. Çıkart çıkart. Şuradan tut. Hoppa. Bakalım. Evet, onları çıkartmamız lazım Asya. Hadi çıkartalım. Asya, neyi var onun? Emziği mi var? Göster bakayım bana emziğini. Emziğini göster bakayım. Evet, hadi tak ağzına emziğini bebeğin. Tak tak.
Uyuyacak, uyuyacak.
Uyuyacak. Uykusu mu gelmiş? Tak emziğini ağzına. Evet.
Oyuncağını verir misin?
Oyuncağımı verir misin diyor.
Oyun oynayalım mı?
Oyun oynayalım mı?
Çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Bana masal anlatır mısın? Uykum geldi.
Çok güzel bir bebek. Biz çok beğendik. Böyle oturağı var.
Evet.
Bunun içine su koyuyorsunuz.
Evet.
Emziği ağzında aşkım. Bunun içine su koyuyorsunuz. Buradan su içiyor. Tuvalete gelince de böyle oturtuyorsunuz. Buraya tuvaletini yapıyor. Biz birazdan suyla da deneyeceğiz. İsmi böyle konuşuyorum. Altımı ıslatıyorum. Biz Tozi Shop'tan aldık. Bu şekilde. Evet. Buradakilerin hepsini söylüyor. Bence çocukları tuvalete alıştırmak için de güzel bir oyuncak. Evet, şimdi Asya, hadi su içir. Su içir, su. Su içir, işesin. Hadi. Hadi su içir. İçir, içir, içir. Ay içiyor, su içiyor mu Asya?
Evet.
Evet, bakalım işedi mi? Bakalım. Aa, işemiş bakın. Evet, işemiş. Bizim bebeğimizin bezi yok. O yüzden bezine işemiyor. Tuvalete yapıyor. Büyümüş bu bebek değil mi Asya?
Hı hı.
Bezlenmiyor. Bak bez yok altında, tuvalete yapıyor tişini. Aferin bu bebeğe. Değil mi aşkım? Beğendin mi bebeğini? Asya.
Hı?
Bebeğini beğendin mi?
Beğendim.
Ay, bas bakalım karnına nasıl ses çıkartıyor. Bir karnına bassana. Asya. <laughs> Karnına bassana bakalım nasıl ses çıkartıyor. Öyle değil, parmağınla böyle.
Şuradan şuraya şuraya. Şuraya.
Karnım acıktı.
Aa, karnı acıkmış. <laughs> Bir daha bas bakalım.
Karnım çok susadı.
Ah, susamış.
Oyuncağımı verir misin?
Bir daha bas bakalım ne diyecek?
Oyun oynayalım mı?
Ay, oyun oynayalım mı diyor. Oynar mısın oyun?
Ona bak. Çekirdek.
Çekirdek, tamam aşkım. Oyun oynar mısın benimle diyor.
Çok seviyorum.
Ay canım yap, seni çok seviyorum dedi. Canım. Bir tane daha bas bakalım.
Hı?
Bir tane daha bas karnına.
Bana masal anlatır mısın?
Masal anlat bakalım Asya.
Hı?
Masal anlatsana. Bay yap bir de el salla. Bana bakarak el salla. Öpücük at bir de.
Tane tane tane. E e e. Tane tane tane. Oldu.
Uyudu mu? Ay yatır yatır hemen. Uyusun Asya. Yatır anneciğim yatır. Uyudu mu? Şöyle şunu da kapatalım da üşümesin.
Oldu.
Kapatalım böyle. Kapatalım.
Uykum geldi.
Ay uykusu gelmiş.
Karnım acıktı.
Uykusu gelmiş, hadi emzini ver de dandini dandini yap. Asya uykusu gelmiş, dandini dandini yap. Uykusu gelmiş. <laughs> Uykusu gelmiş, dandini dandini yap hadi. Dandini dandini dastana.
Tane tane.
Hadi.
Şu.
Su içmesin, su içti yeter, karnı ağrır sonra fazla su içerse. <laughs> Hadi dandini dandini yapsana.
İçtim.
İçtin. <laughs> Dandini dandini yapsana. Dandini dandini dastana. Danalar girdi bostana. Dandini dandini dastana. Danalar girdi bostana. Dandini dandini dastana. Danalar girdi bostana. Dandini dandini. Ay bebek seni öpecekmiş, öpsün. Sen de bebeği öp. Sen de bebeği öp. Aa, Asya ablam beni öpmüyor. Beni öper misin Asya ablacığım? Beni öper misin? Ah, teşekkür ederim Asya ablacığım. Çok teşekkür ederim. Bay bay Asya ablacığım.